Ayrılık ne biliyor musun? Ne araya yolların girmesi, ne kapanan kapılar, ne de turna katarı gökte. İnsanın içini dökmekten vazgeçmesi ayrılık. Ben dağda öldürülen çocukların resimlerine bakarken sen bu eteğin üzerine bu bluz yakıştı mı dediğinde ayrılık varacağı yere varmıştı çoktan. Şükrü Erbaş müthiş bir şair. Evet, şiirden de anladığımız üzere bugün ayrılığı konuşacağız. Geçen programda kıskançlığı konuştuk. Kıskançlığın neticesinde zaten bir ilişkide ne gelir sırada? <laughs> Ayrılık gelir. Öncelikle eleştirileriniz, katkılarınız, yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Olumsuz eleştiriler de geldi ama olur. Gelmeli zaten. İnsanlar düşüncelerini bence özgürce ifade edebilmeli. Yani tabu olan, dogmatik olan her şey ileride daha büyük sorunlara sebebiyet verir. Onun için ne yapmamız lazım? Konuşulmayacak şeyleri bizim cesur bir şekilde konuşmamız, tartışmamız gerekiyor.
Ben bir soru sormak istiyorum hocam.
Aynen, interaktif başlayalım.
Her mesafeli ilişkinin sonu illa ayrılıkla bitmek zorunda mı?
Uzak ilişki mi?
Evet, uzak ilişki.
Değil. Çünkü bunu sürdürmeyi başarabilen insanlar var. Bunu deneyimlemişizdir herhalde hepimiz. Ben de kendi ilişkimi yaklaşık bir buçuk senesini falan uzaktan yürüttüm. Aslında o biraz yabancılar, yani ayrılık mesafeden de ziyade. Çünkü sevginin mesafeleri aşabileceğini düşünüyorum ben. Yani ilişkideki fantazi önemli. Birlikte kurduğunuz hayaller, geleceğe dönük beklentiler, iletişim kurmak isteyen insanlar iletişimin bir yolunu bulabilirler. Elbette ki temasın olmaması, dokunmanın olmaması, başka insanların etki alanına girmek kişileri birbirinden uzaklaştırır ama birliktelik karşımızdaki kişinin bedeninden ziyade o kişinin bizim zihnimizde oluşturduğu imgeyle ilintili olan bir şey. Onun için uzaktan da ilişki gayet yürütülebilir ama ne zaman yürütülemez hale gelebilir? Kişilerin birbirlerinin arzularına yabancılaşması meselesi. Yani aslında biraz önce okumuş olduğum şiirde Şükrü Hoca'nın belirttiği şey. Ben dağda öldürülen çocukların resimlerine bakarken benim gündemimde bu varken bu gündemi beğenirsiniz ya da beğenmeyebilirsiniz yani. Sen bu eteğin üzerine bu bluz yakıştı mı dediğin zaman zaten yani benim arzumla, benim hayata bakışımla, senin hayata bakışın, beklentilerin birbirinden ayrışmaya başladığı zaman işte orada zaten ayrılık varmış olduğu yere varıyor. Bu dip dibeyken de olabilir ki şiirde dip dibeler. Çünkü şurada giyiyor eteğin üzerine bluzu. Ama dip dibeyken de ayrılık olabilir. Ama çok uzaklardasınızdır birbirinizden. Bir ucundadır dünyanın. Ama aynı meseleler üzerine konuşuyorsunuzdur. Yani eteğin üzerine bluz yakıştı mı meselesini konuşabiliyorsunuzdur birlikte. Ya da daha başka bir gündemi konuşabiliyorsunuzdur. İletişim kurabiliyorsunuzdur. O zaman yürür. Bir de şiirde gene bir şey daha söylüyordu. O da çok güzel. İnsanın içini dökmekten vazgeçmesi ayrılık. Yani artık karşınızdaki insana içinizi dökmekten, kendinizi anlatmaktan yorulmaya başladıysanız ya da karşınızdaki insanın sizi artık anlamıyor olduğunu düşünüyorsanız o zaman zaten ayrılmışsınızdır demektir. Mesafelerinde hiçbir önemi yok. Çok uzaktasınızdır birbirinizden ama birbirinizi tamamlamayı başarıyorsunuzdur. Mesela şeyden bahsediyorum. Mesela Sartre'la isimleri telaffuz edemiyor olabilirim. Simone de Beauvoir, Beauvoir <laughs> Simon de bu. Neyse bir anladığınız işte onların arasındaki ilişki biçimi mesela. Yani hiç evlenmediler. Açık ilişki yaşadılar. Farklı farklı partnerleri vardı. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bu, o kadın Sartre'la yaptığı sohbeti ya da Sartre o kadınla yaptığı sohbeti ya da birbirlerine verebildikleri şeyleri başka insanda bulabilmeleri çok olası bir şey değil. Eğer bir birliktelikten kastettiğimiz şey cinsel paylaşımsa veya gündelik şeyleri tartışmaksa bunu çoğu kişiyle sağlayabilirsin. Ama bazen öteki öyle bir hayatına girer ki senin yarana dokunur. O yarana dokunduğu zaman odur o yani. O dünyanın öbür ucuna da gitse kalbin, ruhun, bedenin hep onunla birliktedir. Bu karşılıklı mıdır değil midir bunu bilemeyiz. Öyle olmasını ümit ederiz. Ama tabii uzaktan ilişki zor mudur? Zordur.
Peki mesela hani eski annelerimize babalarımıza baktığımız zaman ya hani kişilikleri, gelenekleri, görenekleri, her şeyleri farklı. Hatta birçoğu belli bir yaştan sonra birbirini karı koca olarak bile görmüyor.
Hı hı.
Hani artık şey yani hani ha ev arkadaşı gibi hatta.
Ev arkadaşı gibi bir şey. Şundan dolayı e, toplumsal, yani kültürel şeyler çok. Şimdi bir kere kadınların ekonomik yaşamın içerisine girmeleri, yani kendi paralarını kazanabilmeleri, işte on iki, bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra işte neoliberal ekonomik biçimle birlikte iş yaşamının içerisine girdiler. Para güç demektir. Kadın para kazanmaya başladı. Bu etkiledi. Onun öncesinde zaten on yedi on sekiz yaşına geldiği zaman, hatta daha küçük yaşlarda bir an önce kurtulmak şeyiyle evlendiriliyordu. Zaten yıllarca bir babanın otoritesi altında ezilmiş kadın, ki bak çok acı bir şey, kadınların çoğu evden kurtulmak için evleniyorlar. Yani baba baskısından kurtulmak için evleniyorlar. Dolu, yağmurdan kaçarken doluya tutulmak gibi bir şey. Evleniyor. Kimse kimsenin vicdanına emanet edilemez. Ne deniyor abi bak? Bu evden gelinliğinle çıktın kefeninle dönersin diye bir atasözü, deyim var yani bu ülkede. E şimdi bu zihniyetle evlendiriliyorsun. Herifin eline, yani adam para kazanıyor bilmem ne, onun eline bakıyorsun. Zaten evlenir evlenmez bir çocuk yapıyorsun tarım toplumunda. O çocukların bakımı bilmem ne. O zaman o kadın bunları sineye çekiyor abi. Dayak yiyor, sineye çekiyor. Psikolojik baskı görüyor, sineye çekiyor. Aldatılıyor, sineye çekiyor. Çünkü alternatifi yok. Gelinlikle girmiş, kefenle çıkacak. Ne oluyor? Histeri krizleri oluyor. Bak Avrupa'da Freud'un hastalarının çoğu, en meşhur hastası Anna O vakası histeriktir mesela. Psikosomatik dediğimiz belirtiler. Yani ne demek psikosomatik belirtiler? Bayılır mesela. Körlük yaşar. Şey anlamda hiçbir körlük bir şey yok biyolojik olarak ama kör, görmüyor. Veya işte sürekli bayılma nöbetleri, ağlama krizleri, içine cin giren kadınlar falan bu histerik kadınlardı. Neden biliyor musun? Çünkü kadın üzerindeki o psikolojik baskıyı artık öyle bir ifade edemiyor ki sözcüklerle. Bir şey yapamıyor ki. Bedensel olarak bunu dışa, dışa vurmaya başlıyor. Yani bak bir şey söyleyeyim mi? Bu toplumdaki bu kadınlar konuşmaya başlasalar yer yerinden oynar abi. Bak bir ara Twitter'da şey hareketi vardı. Me Too hareketi diye bir hareket vardı değil mi? İşte tacize uğrayanlar bilmem neler falan konuşmaya başladılar. Bak nasıl sarsıldı.
Anadolu'daki kadınlar bunları anlatmaya başlasalar, yaşadıkları psikolojik, cinsel ve fiziksel şiddeti anlatmaya başlasalar yer yerinden oynar, karışır. Onun için bunları konuşmamız gerekiyor. Oraya gelecek olursak temel sebebi bu. Tırnak içinde geçim ehli olmak. Çocuklarım için saçımı süpürge ederim, katlanırım. Ya şunu duymayan kaç tane insan vardır? Orta gelir veya düşük gelir. Oğlum, kızım siz olmasanız ben bu herife beş dakika katlanamazdım. Ben eminim şu videoyu izleyenlerden ondan önemli bir kısmı bu lafı duymuştur ya. Ben buna katlanmazdım sen olsan. Bak burada ne var biliyor musun? O çocuğu suçluyorsun işte. O çocuk kendisini suçlu hissediyor abi.
Sorumluluk
Sorumluluk hissediyor. Üzerine öyle bir yük bırakıyorsun ki onun. Birey olamamakla alakalı bir şey. Onun için ben her zaman şunu söylüyorum abi. Kadının güçlü olması lazım. İnsan ilk kimden ayrılır mesela? Anne diyeceksiniz. <laughs> Ben tanıyanlara ne diyeceğim?
İnsan kimden ayrılır?
İlk ayrılık.
Bence insan ilk
Kendinden.
Çok güzel bir cevap.
aynen kendinden ayrılır.
Aynen öyle. İlk kendinden ayrılırsın. Bu ayrılmayı biraz açıklamaya çalışalım. Kendine yabancılaşmaya başlarsın. Şöyle anne rahmine düştün. Orada büyümeye başlıyorsun. İşte rahim içerisindesin. Amniyogenez adı verilen bir tane sıvı var. O sıvının içerisindesin. Göbek bağıyla annenin plasentasına ya da eş dediğimiz şeye bağlısın. Beslenmek için çaba harcamana gerek yok. Annenden besleniyorsun. Oksijen alabilmek için nefes almana gerek yok. Anneden besleniyorsun. Sıcak bir ortam, konforlu bir ortam. Kebap. Kebap ya, işiyorsun oraya, tuvaletini oraya yapıyorsun, her şeyi. Ekmek elden su gölden denilen yerin tam karşılığı rahimdir. Sonra bir anda bir vakit geliyor, doğum başlıyor ve içindeki su çekilmeye başlıyor. Rahim kanalında bir süre sıkışıyorsun, nefes alamıyorsun, boğulma tehdidi. İlk ölüm anksiyetesi orada başlıyor. Otto Rank diye bir tane psikanalist var, Doğum Travması diye bir kitabı var. O kitabı okumanızı tavsiye ederim. Bir de bu konuyla ilgili merak ettiğiniz şeyde Ferenczi'nin Cinsel Yaşamın Kökenleri kitabında da buradan bahseder. Tabii Otto Rank'ın bu görüşlerine Freud itiraz eder. Çünkü Freud yani haklı olarak da itiraz ediyor bir ölçüde. O yaştaki bir bebe, o çağdaki bir bebeğin daha henüz bilinci olmadığı için yaşadığı şeyin ne olduğunu da anlamlandıramıyor. Ama o bilinç dışı bir yerde kalıyor olabilir. Doğuyorsun abi. Bir doğuyorsun, bambaşka bir ışık, ses, gürültü, popona vuruyorlar. Nefes alıyorsun refleks olarak. Nefes aldığın an senin ciğerlerin o ilk defa doğrudan nefes almaktan kaynaklı olarak o oksijen senin ciğerlerini yakıyor ve müthiş bir şey. Sonra ilk çığlık dediğimiz şey aslında. Amerikalı bir tane psikanalistin de ilk çığlık diye bir kuramı var. Ona da merak edenler bakabilir, araştırabilirler. O ilk çığlıkla birlikte yeni bir ölüm gibi bir şey ya bu. Öldüğümüz zaman ahiret inancı falan bambaşka bir yer açıyor ya gözünü falan. Burada doğumda da aslında sanki yeni bir şey. Sonra bu karmaşanın içerisinde, bu ayrılığın içerisinde sığınabileceğin güvenli tek yer var. Anne, anne bedeni, anne memesi.
Ee, bak şunu söyleyeyim abi, bunu buraya konu gelmişken söyleyeyim. Terim anlam dediğimiz bir şey var Türkçe'de. Yani bir kelimenin bir sanat veya bilim dalına özgü söylenişine terim anlam diyoruz. Mesela perde sözcüğü. Perde sözcüğünün gerçek anlamı örtüyken tiyatroda perde değil mi? Arayı belirtir. Ya oyun iki perde. Şimdi ben burada anne derken kastettiğim şey biyolojik anlamda anne değil. Yaşam. Yaşam veren, dürtüleri tatmin eden. Ya da ben burada meme derken kastettiğim şey biyolojik anlamda organ olan meme değil. Yani akşam eve gidip de canın çok sıkıldığı zaman Instagram'dan Reels'leri izliyorsun ya böyle pat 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 pat. O da meme işte. Seni tatmin ediyor çünkü. O günün stresinden uzaklaştırıyor. Veya baba dediğimde kastettiğim şey kanlı canlı baba değil. Trafikte giderken kırmızı ışık yanıyor, duruyorsun değil mi? Baba o işte. Devlet baba. Sana diyor ki kırmızı ışıkta duracaksın veya işte ne bileyim dini emirler, işte zek, zekat ver bilmem ne, gidiyorsun kurban kesiyorsun veriyorsun. Niye? Allah baba söylüyor çünkü böyle yapman gerektiğini. Evdeki baba da öyle bir baba da. Yani anne yaşam, baba ise seni yaşamla olan bağlantını kesen şey. Babalığa düşman da değilim, gerekli bir şey çünkü insan toplumsal bir hayvan, kurallara uymak zorunda. Sonra doğdun abi, memeyle bağlantı kuruyorsun, anneyle bağlantı kuruyorsun. Tek güvenli. Mesela çok güzel bir sahne değil mi o? Bebek doğar mesela, ağlar, çığlık çığlığa, kimse annenin kokusunu aldı. Bir anda o rahatlama.
E bu içgüdüsel değil mi şimdi?
O içgüdü yani biyolojik. Ya doğru, evet. Bu sadece bizde değil. Kuzular mesela ya. Kuzularla koyun. Bak çok güzel bir sahnedir o. Kuzularla koyunlar ayırırlar birbirlerinden. Süt alabilmek için falan. Benim köy amcamın koyunları var. Kuzularla koyunlar birbirlerine katarlar. Başlarlar melemeye. Abi nasıl buluyorlar anlamıyorum ya. O kuzu gider anasını bulur ya. Sesinden bilir yani, kokusundan bilir anası olduğunu. Şimdi bu insanda da böyle. O güvenli ortama, ama ne oluyor bir süre sonra? İnsanda şu oluyor işte. Çocuğun, bebeğin büyüyebilmesi için anne sütü dışında başka besinlerle beslenmesi gerekiyor ya biyolojik olarak. O zaman anne memesinden bu çocuğun kopması gerekiyor. Bazı çocuklar kendileri koparlar ama bazıları kopmamakta direnir. O zaman Anadolu'da ne yapılır? Meme ucuna kömür çalınır.
Acı biber.
Acı biber sürülür. Bak ne kadar travmatik. İşte
O zaman ağzına sürsen daha mantıklı ya. Kendi memeni niye sürüyorsun?
yok, ağza niye? Memeye süreceksin ki.
Memeyi emmesin diye sürüyor.
Memeden tiksinsin diye. Bak çok travmatik bir ayrılık. Burada ayrılıyor. Sonra biraz büyümeye başlıyor. Bir yaşına geliyor. Çocuğun kasları çalışmaya başlıyor. Sphinx dediğimiz kaslar var anüste, anal bölgede. Bu Sphinx de Mısır'da mezarları koruyan şeyler. Oradaki kasları kontrol etmeye başlıyor çocuk. Dışkısını tutma, bırakma davranışını gerçekleştirmeye başlıyor. Tam bu çağa ne geliyor? Tuvalet alışkanlığı.
Bebek hayvani bir refleksle tuvaletini altına yapıyor, bezine yapıyor falan. Biz o çocuğu alıyoruz, diyoruz ki tuvalete götürüyoruz. Bak, pantolonunu böyle indireceksin, böyle oturacaksın, deliği tutturacaksın. Deliği tutturduktan sonra bunu yıkayacaksın. Sonra kalkacaksın, poponu yıkayacaksın. Sonra onu kurulayacaksın. Sonra gideceksin, elini yıkayacaksın. Bunlara itiraz ettiğim herkes her yere sıçsın demiyorum. Yanlış anlamayın, bunlar gerekli şeyler. Ama anlatmaya çalıştığım şey şu. Burada da çocuğun kendi bedeniyle olan ilişkisini kesmiş oluyoruz. Tuvalet alışkanlığı bir ritüel gibi. Çocuk kendi bedeniyle, tuvalet alışkanlığı, ebeveynler daha iyi bilir. Yani çocuklar çok kolay kazanmıyor bu alışkanlığı. Travmatik oluyor, zor oluyor. Hatta bazıları inat ediyor. Ortalık yere tuvaletini yapmaya devam ediyor, itiraz ediyor falan. Sonra çocuk biraz daha büyüyor. Biraz daha büyüdükten sonra genital dönem dediğimiz genital bölgeye yoğunlaşmaya başlıyor enerjisi. Bakın dikkat edin, bu bir oral, yani ağız, mukoza dokusunun en yoğun olduğu bölge. Anal dönem, anüs, mukoza dokusu, sinirlerin en yoğun olduğu yerler. Genital bölge, sinirlerin en yoğun olduğu bölgeler. Buralar rastgele seçilmiş bölgeler değil. Genital bölge. Bu dönemde de çocuk mastürbasyonunu görüyoruz işte. Erkek çocuklar sürekli pipileriyle oynuyorlar. Kız çocuklar kanepeye sürtünmeler, bilmem ne falan filan. Çok doğal bir gelişim süreci bu. Ama biz burada ne yapıyoruz? Gene haklı olarak yapıyoruz. Buna itiraz etmiyorum. Erkek çocuğuna diyoruz bak, insanların içinde pipinle oynanmaz. Hatta daha ağır işte keserim pipini bilmem ne falan filan, daha da çocuğa travmatik olan. Veya kız çocuğuna diyorsun bak, fırfırlı eteği giydin ama insanlar içinde o eteği öyle açma. Tamam mı? Yani bu sefer de çocuğun kendi bedeniyle olan bir ilişkiyi daha kesmiş oluyoruz. Burada da gene bir kesme var. Mesela Freud'un Küçük Hans vakası diye bir vaka var. Küçük Hans'ın bakıcısı pudralıyor bedenini. Pipisine geldiği zaman pudra dökmüyor. Hans diyor ki orayı niye pudralamadın? Bakıcı diyor ki ama orası ayıp. Olmaz. Ama diyor çok hoşuma gidiyor. Sinir dokusu yoğun. Oradaki hayır, ayıp ifadesi o kültür, o baba, o yasa. Orasının ayıp olduğu. Şimdi burada da genital bölgeden o bağlantı kesiyor. Ama şu, tüm bu kopuşlarda, memeden kopuş, anal bölgeden kopuş, genital bölgeden kopuş, tüm bu kopuşlarda bir iz kalıyor bilinç dışımızda. Bir nüve, bir tortu, bir şey kalıyor. Oradaki o kopuş şu, biz bir şekilde yaşamımız boyunca telafi etmeye çalışıyoruz. Sigara bağımlılığı, o mesela çok stresli olduğun zaman habire yemek yiyorsun mesela. Oral bağımlılık işte, ya da yemeği kesiyorsun. Oral. Şimdi burada şeye giriyoruz, aşka giriyoruz işte. Diğer ayrılığa giriyoruz. Şimdi burada o yaşta, o dönemlerde yitirdiğimiz şeyi başka bir beden üzerinden tatmin etmeye başladığımız zaman aşk oluyor işte o. Şöyle düşünelim. Zaman her şeyi değiştirir. Zamanın eli değdi bilir. Zaman içerisinde insanların hayata dair bakışları, beklentileri de değişebilir. Biriyle birlikteliği sürdürmenin en temel yolu onun arzusunun nesnesi olmayı sürdürebilmektir. Yani bunu işte gene çocuklukta işte çocuk, bebek annenin arzusunun nesnesi olabilmek için annenin arzusu neyse onu kendi içinde, yani mesela bir tane vaka örneği vereyim. Ses sanatçısı analiz sürecinde şunu fark ediyor. Annem hep sesime överdi. Yani senin çok güzel sesin var derdi. Bak aslında oradaki o kadının ses sanatçısı olmasının sebebi Bir ölçüde annesinin senin sesin çok güzeldi demesi. Daha acı örnekleri de var bunların da söylemeyeceğim onları. Burada annenin arzusunun nesnesi olmak istiyoruz. İleride buna büyük öteki diyoruz. Hatta Lacan bunu belki şuraya yazarız onu. Mother yazar ama Mother'ın M'sini küçük yazar. Other'i, İngilizcem berbat, Other'ı büyük yazar. İşte öteki, M anne, büyük öteki. Yani kadiri mutlak varlık. Onun bakımına ihtiyaç duyuyor. Şimdi hayatımızda bunu tekrarlıyoruz. Birine aşık olduğumuz zaman onu büyük öteki olarak görüyoruz. Ve onun arzusunun nesnesi olabilmek için o neyi arzuluyorsa, şey diyor ya, sen nereye bakıyorsan ben orada olurum. O nereye bakıyorsa orada olmaya çalışıyor. O sinemadan hoşlanıyorsa biz de sinemadan hoşlanmaya başlıyoruz. Kabak kemane çalıyoruz falan yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Onun gibi olur. Ama bir süre sonra şey olmaya başlıyor işte. Bu sefer kendi hakikatimize yabancılaşmaya başlıyoruz. Yani onun hayatında olabilmek için kendi dürtülerimizi, kendi arzularımızı bırakmaya başlıyoruz. Ve süreç içerisinde o da değişiyor. Sen de değişiyorsun. Birbirine olan beklentilerin değişmeye başlıyor. Yabancılaşıyorsun birbirine.
O zaman biz aslında ilişki kurduğumuz insanla veya sevgili olduğumuz insanla onun hayatında var olmaya çalışırken aslında ayrılığın fitilini yakmış oluyoruz o zaman.
Evet. Şöyle.
O zaman kimseye sevgili yok.
Ama şöyle yani bu bu çok yapısal bir şey.
Hayır ya. Evet. Bir sürü dinamik var yani arada.
Tabii tabii.
Bir sürü motivasyon kaynağı bulabileceğin şey var.
Ne?
Bulamıyorsan artık bir şeyler, bir şeyler eskisi kadar güzel gelmiyorsa, daha soluk geliyorsa bir şey yapmak istemiyorsun.
Bitir.
Seviyor olabilirsin ama artık yani devam ettirmek istemiyor iki tarafta ya da tek tarafta.
Ama neye dayanarak? Ben seviyorsam niye devam ettirmesin? Yani sen de seviyorsun, ben de seviyorum.
O zaman karşı taraf seni sevmiyor olabilir.
Ya tamam sevmiyorsun zaten, sıkıntı yok.
Derere.
Belki de o sevgi değil de alışkanlık olabilir.
Nasıl ayırt edeceğiz hocam?
Bence şöyle ayırt ederiz. Sevgi insanı mutlu etmeli. Sevginin olduğu yerde haset olmaz, kıskançlık olmaz. Ötekinin hayatını kısıtlamak, ötekinin kafasını ağrıtmak olmaz. Sevginin olduğu yerde huzur olur, sevginin olduğu yerde güven olur. Eğer ilişkinin içerisinde bunlar olmamaya başladıysa artık orada sevgi yoktur. Orada sevgi zannedilen başka bir duygu vardır. Ama bak dikkat edersen sevgi, aşk demiyorum. Aşkta bence yani aşkta haset de olur, nefret de olur, şehvet de olur, şiddet de olur, toksiktir, birbirini çok zarar verirsin ama sevginin olduğu yerde bunlar olmaz. Eğer ilişkinin içerisinde bunlar artık olmamaya başladıysa birbirinize yabancılaşmışsınız demektir. Ayrılmayı bilmiyorsunuz. Bak Moby Dick, biliyorsunuz Moby Dick'i, balina. Kaptan Ahab var. Hikaye şöyle: Moby Dick bir balina, Kaptan Ahab'ın bacağını koparır. O da bir balina kemiğinden kendine bir bacak yapar. Sonra Moby Dick'e düşman olur. Moby Dick'in peşinde gezer, bulur.
Daha sonra da işte onu avlar. Balina ile birlikte okyanusa düşer. Bir halatla birbirlerine bağlılar. Moby Dick balina derinlere doğru gider. Kaptan Ahab da onun peşinden derinlere doğru gider. Onu öldürmek hırsıyla gider ama boğulduğunu fark etmez. Orada Kaptan Ahab'ın yapması gereken şey o halatı kesmek. O bağı kesmek, ayrılmak yani. Bazen ilişkilerimizde biz de böyle bir saplantıya kapılırız ötekinde. Ki burada bakın Kaptan Ahab'ın yaptığı şeyde nefret var. Yani sevgi yok. O bağı koparmaktan o kadar korkarız ki, o ayrılığı, o boşluğu yaşamaktan o kadar korkarız ki boğulduğumuzu fark etmeyiz. Yani onun için birleşmek basit, ayrılmak zor. Bir insan en iyi nerede anlarsın? Bir insan en iyi ayrılırken tanırsın ya. Çok kötü. Bunun çok acı olduğunu biliyorum.
Evet. Benim bununla ilgili çok kötü bir anım var hocam. Bunu söyledin, yeminle yaramı deştin. Kız arkadaşım benden nasıl ayrıldı biliyor musun? Sen vatan hainisin dedi ve ayrıldı. <laughs>
Titanic'le ilgili, Titanic filminin sonunda belki ondan bahsederek. Titanic filminin sonunda Rose, Jack'in, siz hatırlıyorsunuz değil mi? Ona hediye ettiği kolye gibi bir şey vardı. O işte filmin finalinde gemiyi buluyorlar, o anıları dinliyoruz falan. Yas tutuyor oraya kadar. Sonra o kolyeyi de okyanusa atıyor. O kolyeyi okyanusa attığı an işte o yas süreci artık bitiyor. Bazen ayrılma bir anda olmaz. Birinden, sevdaya da dahil ya. Birinden ayrılırsınız. Acı çekersiniz, acı çekersiniz, acı çekersiniz. Sonra ondan kalan bir parçayı atarsınız ve o parça bir kolye olabilir, bu bir şey olabilir. O bütün ilişkinin anısını içinde taşır. Issız Adam'daki ağlama sahnesi değil mi? Adam hiç ağlamadı, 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 güldü, oynadı. En son banyoya gitti, kızın şeyi düştü, tokası düştü, hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Hepimizin bununla ilgili anıları vardır. Ayrılık da güzeldir, onu da yaşamak lazım.
Bir de ayrılığı bence değerlendirmek gerekiyor ya. Ayrılık bence çok güzel şeyler doğuruyor.
Bence de yeni insanlar tanıdım.
Hayır hayır öyle değil.
Ha.
Bence çok güzel şeyler doğuruyor.
Üretime dönüşüyor.
Evet evet, üretime dönüşüyor ayrılık. Mesela çok iyi müzikler keşfedersin birinden ayrıldığında. Eğer yazıyorsan iyi şeyler yazarsın ya da iyi planlar kurarsın.
Hı hı.
Çünkü bir an önce o depresyondan çıkma hayalini yaşıyorsun ama çıkamıyorsun ya. O yüzden üretim düşünüyorsun sürekli.
Ayrılanlara belki kendi tecrübelerimizden kaynaklı tavsiyeler verilebilir sırayla.
Nasıl ayrılalım Bahadır?
Herkes bir madde söylesin mesela. Ayrılanlara şunu yapın desin mesela, tavsiye. Hiçbir şeye yaramayacak tavsiyeler de gene de söyleyelim işte.
Kendinizi alkole vermeyin.
Güzel.
Üretin.
Güzel.
Alkolü kendinize verin.
<laughs> Güzel. Yazın. Ama yazın. Kışın zıttı olan yazın. İğrenç bir espri yaptım.
Tam bunu diyecektim ya.
Ay.
Hocam yazın mı ayrılalım, kışın mı ayrılalım?
Yazın ayrılın. Yazın yazarak ayrılın. Ama yazdığınız şeyleri sevgilinize göndermeyin. Gece gece içip de YouTube'dan müzikler dinle. Ya dinletin, içinizden geliyorsa yapın da. Şöyle ben şunu derdim ya. Geçecek. Bilin. Geçecek. Ve bir süre sonra daha güçlü olacaksınız diyerek artık bitirelim mi?
Ayrılık ne biliyor musun? Ne araya yolların girmesi, ne kapanan kapılar, ne de turna katarı gökte. İnsanın içini dökmekten vazgeçmesi ayrılık. Ben dağda öldürülen çocukların resimlerine bakarken sen bu eteğin üzerine bu bluz yakıştı mı dediğinde ayrılık varacağı yere varmıştı çoktan. Şükrü Erbaş, müthiş bir şair.
Fikrimden yata bilmirəm. Bu fikri başımdan ata bilmirəm.